Su oranı içine girmiş olacak.
Va camiya me Hacı Maksud, camiya me kevne, li içi merkezê de, içi çarşıyê de ve kasalan li vî halî de me jî got ku belediye olarak va deynê me em ê vê camî em ê bi xwe çêkin.
Oradan abdest alma yerleri.
İnşallah.
Ana em kevirê wî jî çêdikine, duwarê wî jî çêdikine, bakıma wî jî çêdikine.
Hadi xêra we qebûl bikin.
Sağ olasın. İnşallah em ê camiya kem jî em ê eyn tiştî bikin.
Elektriği karşıladık. E, döşemeyle kumlu.
Em hizmeta we dane.
Bak sana söyledim, Allah razı olsun senden yaptım bak.
Sizden de razı olsun. Yeter ki yeter ki halk e, şikayetlerini bize bildirsin.
He. Gerçekten ha bak.
Çünkü bize bildirin yeterlidir.
Yani inan bak bakana, bakana söyledim ama o kadar insan o kadar mı şey olur?
Şimdi aramızdaki fark nedir biliyor musun?
He.
Biz gücümüzü halktan alıyoruz.
Yo, Allah razı olsun.
Tepeden almıyoruz. O yüzden biz her türlü hizmeti yaparız.
Bir defa tek başkana söyledim. He.
Doğru.
Allah razı olsun.
Yeter ki söyleyin. Makul olsun, bireysel olmasın, halk için olsun yeter.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Kaldırım ve lavabo mescit yeri burası.
Evet başkanım, şadırvan ve lavaboların olduğu yer burasıydı normalde.
Tamam.
Ee, buradaki arsa belediyenindir.
Ee, iki yüz elli sekiz.
iki yüz elli sekiz metrekaredir. Vatandaşların ve demir yerlerin bir de e, ilçe müftüsünün talebi doğrultusunda sizden görüşme e, yaptıktan sonra siz kullanım hakkını tamamını müftülüğe e, verdiniz.
Yani sonuçta Hilvanların bir ihtiyacıydı.
Aynen, aynen başkanım.
Yıllardır da enkaz olmuştu. E, Hilvanlarımıza hibe ediyoruz.
Bu da bu da bunlar bu da hem e, ilçenin bayan lavabosu kurulacak başkanım, hem de cami için lavabo kurulacak. Bayan lavabosunun yönünü e, Hilvan kent meydanına çevrilecek. E, ki oradaki vatandaşlar da e, ailesi geldiği zaman kullanım hakkını onu da e, kendilerine tahsis ettiniz.
E, araç girişi olmayacak şekilde e, bu kulübeyi de kaldıracağız.
Araç girişi olmayacak başkanım, sadece orada bir kapı. O kulübede kalkıyor başkanım.
Tamam.
Ee, bir de orada bir camiye bir giriş kapısı da verileceğiz. Hem oradaki lavaboyu kullansın hem buradan camiyi kullanabilsin.
Tamam. Ne yapıyorsanız yapın, bir an önce bu cami bitirilsin, bunu Hilvan'a kazandırmamız gerekiyor.
Evet başkanım.
Bu eski camimiz bizim için çok kıymetlidir.
Evet başkanım. Biz elimizden geldiği kadar başkanım inşallah bir on gün içerisinde buradan tamamıyla çıkmış olacağız. Daha sonra cami ve e, şimdi şadırvanla lavabonun yerini Müftü Bey e, gerekli çalışmasını başlatacak.
Teşekkürler.
Burası çok çukurdu, çok düzensizdi. beş altı kamyon malzemeyle takviye edip aynı seviyeye getirdik.
Tamam.
Bütün kotunu dışarıya vermişiz. Dışarıya bir tane giriş kapısı olacak. Bu döşeme burada tamamdır. Diğer tarafa doğru döşemeyi devam ediyoruz.
Tamam. Bir metrekareden daha fazla gidiyor.
Daha fazla gidiyor başkanım. Belki bin iki yüzü de bulur başkanım.
Evet, tamam. Ee,
Binanın diğer tarafında da şadırvanla e, tuvalet yeri de bırakılmıştır. Oraya geldiğim zaman da onu da e, projesi inşallah elimizden geleni yapacağız başkanım bununla ilgili.
evet.
Hem engelli girişi yapacağız hem normal giriş.
Tamam. Çok iyi.
E, buradan da karşıya otuz beş metre uzunluğunda bir ihata duvarı yapılacak. Duvar yapıldıktan sonra da kaplamayla kapladıktan sonra güzel bir şekilde
Sokak lambaları, elektrik direkleri.
Başkanım onu söyledim, onları kaldıracaklar ama buradaki ana fonu kalkmıyor.